kırk yıldır yolu olmayan Anamur Belediye Başkanımız tarafından ağır hastamız vasıtasıyla yolumuzu açtığı için çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok zorluk çektim. Ayaklarım çok yaraydı. Üstüne hala daha basamıyorum. Halen de kritik durumum yani.
Sol ayağım tutmuyor. Sizden Allah razı olsun. Emeğiniz geçti, sağ olun. Herkese Allah razı olsun. Ne diyeyim?
Bütün emeğe geçen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sağ ol başkanım. Allah razı olsun.
kırk senedir yolumuz yok. Çok çok teşekkür edelim başkanımıza, Anamur Belediye Başkanımıza.